Neredeyiz?
İstanbul, Boğaz.
Aa bir dakika. Intromuzu geç.
Introya giremiyorum şu an.
Yavaş gir. Ben montajda sesi eklerim.
Modum düşük. Modum düşük. Valla modum düşük ya.
El kol yapsan. Evet. Devam. Neredeyiz?
Burayı ses çekin. Öbürlerinden kopyalayıp buraya mı?
Evet, öyle yapacağım.
<laughs> Evet, bugün İstanbul'dayız. Gezelim görelim. Bu bölümünde size dün yiyelim içelim bölümünde anlattığımız gibi İstanbul'dayız.
Evet.
İstanbul geziyoruz. Sıkıntılı insanlar var İstanbul'da. Önce oradan ben girmek istiyorum.
Evet.
Şimdi İstanbul gerçekten götverenlerin olduğu bir yer. Ama bir o kadar iyi insanlar da vardır. Ama İstanbullu olmayanlar genelde buraya taşra olaraktan gelmiş ve burada ticaret yapanların çoğu göt veren oluyor.
İyi insanlar. Evet.
Neyse.
Nasıl? Elle el hareketi.
Evet, şöyle etrafı gösterelim.
Evet.
Vapurdayız. Vapurla başladık günümüze.
Evet.
Kadıköy İskele'den çıktık. Şu anda Karaköy'e doğru gidiyoruz. Karaköy'de ineceğiz. Karaköy'de biraz takılacağız. Bir şeyler içeceğiz. Biraz boğazın tadını çıkarmak istiyoruz. Biz karasal insanlarız malum biliyorsunuz.
Evet.
Denizin tadını çıkarıyoruz. Oradan sonra bugün evet, ice'lerimizle. Bugün planlarımızda Karaköy Eminönü bölgesine takıldıktan sonra Rahmi Koç Müzesi'ne gideceğiz.
Evet.
Uzun bir süre Rahmi Koç Müzesi'ne gezeceğiz.
Giriş kaç para?
Tam bilmiyorum, gidince fiyatları görüyorum ama tahminimce kişi başı 25 lira falan gibi bir ücreti var. Gidince göreceğiz. Güzel bir müze gerçekten. İçerisi çok dolu. Yani Rahmi Koç Müzesi'nde size şöyle örnek vereyim. Denizaltı da var. Vapur da var. Adamın koleksiyonu öyle. Gerçi bütün koleksiyon kendinin değilmiş zaten. Gidince de orada göreceğiz. Tanıdığı işte hatırı sayılır insanlar, İstanbul'un bilinirlerinin koleksiyonları da var. Yani araç koleksiyonu, tren koleksiyonu gibi. Lokomotif koleksiyonu falan var.
Tren koleksiyonu.
Benim yani model araba koleksiyonum 4 tane, adamın gemi koleksiyonu var ya. Bak moralim bozuldu şimdi. Niye böyle ya?
İstanbul'da bu arada neler yaptık biraz önce?
Efendim?
Ne yaptık?
Şu ana kadar.
Evet.
Şu an İstanbul'a sabah saat 8.30'da indik. 8.30'dan bu saate kadar işte arada kahvaltımızı yaptık. Köprü ailesinin misafiriydik.
Akşam da yine onların misafir.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini çok seviyoruz. Akşam da kendilerinin misafiriyiz. Birsel Köprü ve Nevzat Köprü'ye saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Konaklama sponsorumuz.
Evet. Evet.
<laughs> Yeme içme konaklama sponsorum.
Sponsor yap. Yemek ve konaklaması mı?
Bölümdeki.
Evet.
Evet, onlarla güzel bir kahvaltı yaptık. Ellerine sağlık. Çok güzel bir kahvaltı hazırlamışlar bize. Hemen arkasından arabamıza bindik. Bir iki tane araba baktık. Bir iki tane de alamayla görüştük.
İkisini de beğenmedik.
Oradan da şimdi Kadıköy iskelesinden vapura binmiş bulunuyoruz. Martı besledik. Etçil martıların simit yediği tek memleketteyiz.
Neredeyiz?
İstanbul'da.
İstanbul'dayız.
Yokluk öyle. Yani martı bile et yiyemiyor.
Aynen.
Ülkenin durumu bu yani. Neyse, siyasete girmek istemiyorum.
Aynen.
O zaman dönüyoruz.
Kazanamıyorlar abi.
Şu anda neredeyiz? Can Bey'le görüşelim biraz da. Can Bey.
Efendim abi.
Sendeyiz. Anlat bugünü. Ne yaptık, ne ettik?
Abi Rocco'yu kaçırdık. En büyük olay o zaten.
Hala Rocco diyor ya.
Mermi gibiydi.
Mermi gibiydi değil mi?
Vallahi mermi gibiydi.
Sen binmedin. Bir de binsen var ya fişek gibi. Gazladın. Of. Alper gazladı. Fart furt.
Üzdü yani, bir gün üzdü ya.
Üzdü değil mi?
Cidden üzdü. İnat etti abi. 250 liranın peşine düştük ya.
250 liranın peşine düştü ya.
<laughs> Adam diyor ki 5 kişisiniz diyor.
Bu da böyle 3 kuruşun 5 kuruşun hesabını yapıyor.
50 lira verseniz alırsınız diyor.
Adam dalga geçti bizle.
Adam birazcık sıkıntılı.
Ne yapıyorsun?
Uf, Alper Bey, Alper Bey.
Bak. Alper Bey bunu alabiliriz. Bir de Alper'i böyle bu tipte görsene şöyle elini dayamış. Kardeşim şurada Galata Kulesi, seni oraya çıkarayım mı?
Yok abi.
Galata Kulesi'nin manzarasını bir kere görsen her zaman çıkmak istersin.
Allah Allah.
Böyle bir manzara.
Şey yoksa, sıra yoksa çıkalım mı?
Çok sıra yoksa çıkalım. Sen zaten çıkarsın, biz de çıkarız.
Ya ben İzdihamdan dolayı her türlü çıkarım da. Sizi bilemiyorum.